Piercing Line indikatörü TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden indikatör dosyasını MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için indirip grafiğe uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar indikatörün nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek indikatörü çalıştırıyoruz. İndikatör grafiğe yerleştirildikten sonra fiyat grafiği üzerinde düşüş ve yükseliş piercing mum formasyonlarını tanımlamaya ve göstermeye başlar. Yatırımcılar Piercing Line indikatörünü kullanarak bu dönüş formasyonunu tespit edebilir ve buna göre fiyatın dönüş noktalarını belirleyebilirler. Ayarlar bölümünde Input kısmında bizim için bazı seçenekler sunulmuş. İlk bölümde hızlı hareketli ortalamanın periyodunu ayarlayabiliriz. Bir sonraki bölümde yavaş hareketli ortalamanın periyodunu ayarlayabiliriz ve sonraki iki bölümde ise düşüş yönlü Piercing Line formasyonunun rengini ve yükseliş yönlü Piercing Line formasyonunun rengini istediğimiz renge değiştirebiliriz. İndikatörün çalışma şekli iki hareketli ortalama ve iki mum çubuğunun yan yana nasıl konumlandığına dayanmaktadır. Daha iyi anlamanız için burada iki hareketli ortalamayı, yani iki farklı ortalama çizgisini grafiğe ekliyorum. İlki beş periyotlu olan ve kırmızı renkte gösterilen ortalama, ikincisi ise yirmi periyotlu ve mavi renkte. Bu periyotları tıpkı ayarlarda olduğu gibi, yani orada gördüğünüz şekilde açıkça ve ayrıntılı olarak gösteriyorum ki tamamen net olsun. Bu formasyonun tespiti mum çubuğu analiziyle yapılmaktadır. Bir yükseliş mumundan hemen sonra bir düşüş mumu oluştuğunda indikatör şu önemli noktayı özellikle dikkatlice kontrol eder. Düşüş mumunun açılış noktası yükseliş mumunun kapanış noktasından daha yukarıda mı, değil mi? Eğer ikinci mumun açılış noktası ilk mumun kapanış noktasından yukarıda olursa ilk onayı almış oluruz. Ve ardından ikinci mumun kapanış noktasının birinci mumun yüzde ellisinden daha aşağıda olup olmadığını kontrol eder. Eğer bu üç onay mevcutsa, yani birinci mum yükseliş yönünde, ikinci mum düşüş yönünde, ikinci mum birinci mumdan daha yukarıda açılırsa ve son olarak ikinci mumun kapanışı birinci mumun yüzde ellisinden daha aşağıda olursa indikatör bu formasyonu tanımlar. Bundan sonra düşüş yönlü piercing formasyonunun iki hareketli ortalamanın üzerinde olup olmadığını kontrol eder.
Bunu kontrol etmek için kırmızı renkle gösterilen ve periyodu beş olan hızlı hareketli ortalamamızın mavi renkle gösterilen ve periyodu yirmi olan yavaş hareketli ortalamamızın üzerinde olup olmadığına bakar. Eğer tüm bu koşullar sağlanırsa formasyon tespit edilir ve ardından fiyatın aşağıya doğru hareket ettiğini ve bir düşüş trendi izlediğini görürüz. Yükseliş yönlü Piercing Line formasyonunu tespit etmek için de tam olarak aynı şekilde, yani ilk mumumuzun bir düşüş mumu, ikinci mumun ise bir yükseliş mumu olması gerektiğini kontrol eder. İkinci mumun açılış fiyatı birinci mumdan daha aşağıda olmalı ki burada da daha aşağıda yer almış. İkinci mumun kapanış noktası birinci mumun yüzde ellisinden daha yukarıda olmalı ki burada da aynı şekilde gerçekleşmiş. Bundan sonra Piercing Line formasyonunun iki hareketli ortalamanın altında olup olmadığını kontrol ediyor. Bu durumda kırmızı renkle gösterilen hızlı hareketli ortalamamızın mavi renkle gösterilen yavaş hareketli ortalamamızın altında yer alması gerekir. Eğer bu koşullar sağlanırsa yükseliş yönlü Piercing Line formasyonu tespit edilir ve ardından fiyatın yukarı doğru hareket ettiğini görürüz. Bu formasyon destek veya direnç bölgelerinde tespit edildiğinde bunu kullanarak piyasada alım ya da satım işlemlerine girebiliriz. Burada ben değerleri değiştiriyorum. Örneğin bu değeri ona ve bu değeri elliye çeviriyorum. Bu değerleri ne kadar artırırsak hareketli ortalamaların periyotları da değişir ve formasyonların tespit edilme şekli de hareketli ortalamaların konumuna göre değişir. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimimizin de sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi ve varsa değerli önerilerinizi yorumlar kısmında, yani videonun altındaki yorumlar bölümünde bizimle paylaşırsanız gerçekten çok mutlu oluruz ve şimdiden teşekkür ederiz. Sizin geri bildirimleriniz bizim için çok önemli.